Ne yapıyorlar acaba ya? Uyumuşlar mıdır? Uyumuşlardır. Ah, Şadi. Burada mıydın? Şadi. Ben torunlarımı çok özledim.
Ben de çok özledim Betül.
Ay saçmalama Betül, yani seni tanımasam bir kalbin falan var zannedeceğim şu anda yani. E varmış işte ya. Ben de yeni öğrendim belki. Ay Şadi duyacak şimdi. Ay duymaz o duymaz. Duygusala bağladı iyice. Devreleri yandı şimdi onun. Ama ben yani şu anda resmen torun hasreti çekiyorum ya. İyi madem. Sen torun hasreti çekerken Onur'la Lale de şirkete kurulsun. Sen de masalcı babaanne olarak köşe minderi gibi bir köşeye otur. Emekli maaşına talim et tatlım. Aa, edemem. Edemezsen silkin bir kendine gel o zaman. Budala. Koca bir saltanat imkanı var elinde. Var mı? <laughs> Var tabii ki saftirik.
Bir şey mi dedim Betül?
Yok yok bir şey demedim de yani. Ya Filiz haklı mıydı sence Şadi? Baksana evin haline yani. Korku tüneli gibi oldu burası onlar gidince.
Resmen çocukluk günlerime geri döndüm. Eskiden biz de çocukken böyle ailecek ablam, kardeşim, kuzenler hep oyun oynardık.
Ben tek çocuk olduğum için hiç böyle kalabalık oyunlar oynamadım. Yani hep yalnız başımaydım.
Kıyam. Erol'la oynamıyor muydunuz?
Yani Erol'la oynuyorduk da pek tercih etmiyordum. O zaman da mızıkçıydı çünkü.
<laughs> Şu anda bir iğneleme seziyorum ama bu kulağımdan giriyor, öbüründen çıkıyor gerçekten. Yemin ediyorum şu aile saadeti yaşadığımız için o kadar mutluyum ki. Çocuk çombalak, torun tombalak hep bir aradayız. Sanki içime lunapark kaçmış gibi hissediyorum. Sanki böyle atlı karıncanın pembe atları içimde dolu dizgin böyle yardırıyorlar. <laughs>
Ay vallahi çok güzel ya.
Ay, yemin ediyorum iyi yere dükkan açtık. Çok iyi yere dükkan açtık. Kızım ne var Allah Allah, doğru yere kapağı attık. Akrabamıza kapağımızı attık. Bir kapağı atacaksan akrabana at. <laughs>
Oha, hayır, hayır. <clears throat>
Ohalık bir durum değil. Şöyle izah edeyim. Benim çocukluğumda Onurcuğum gibi birazcık sade geçti. Gerçekten ben de aile mevhumunun o coşkusuna birazcık hasret büyüdüm. Beni leylekler bile getirmemiş kız Lale, beni kargolamışlar. Ayrıca kargoyu da yanlış adrese yolluyorlar. Tepe üstü oluyorum da baş üstü düşüyorum. Bıngıldağım gelişmemiş benim. O yüzden aile mevhumu gördüğümde içimde bir halay hissi, yemin ediyorum tehey tehey lahey diye salondan yardırasım var. <laughs>
Ay iyi ki geldiniz. Vallahi derdimizi unuttuk ya.
Ay biz de öyle vallahi biz de. Yalnız bu gece bir şey anladım yani. Emir'in yanına böyle bir küçük kardeş daha yakışırmış. <laughs>
Yani acelesi yok Filizciğim. Sonuçta kuzenleri var Emir'in.
Bir anda diyorum çat kapı kapının önünde bir çocuk bulur musun acaba? C.
<laughs>
<laughs> Şu anda da sertleşti. Hayır çocuğum, Onurcuğum onun için demiyorum. Size bir aile projeksiyonu sunuyorum. Diyorum ki sana bir bakıyorum güçlü kuvvetli adamsın. Karpuzu sıksan suyunu çıkarırsın. Adana Yüreğirli gibi bir çocuksun. Diyorum ki Yüreğir'in götürdüğü yere git diyorum. <laughs>
Eksik olma kuzen. Sağ ol.
Sona doğru toparladım, şişirdim. Sona doğru toparladım, toparladım. Sona doğru toparladım.
Allah'ım nasıl dağıtmışlar ya. Hayır dağıtıyorsun. Toplamasını da öğreneceksiniz yani.
Allah Allah, yemin ediyorum çok yetenekliyim bu konuda. Analarının kucağında yaldır yaldır Arap'ın yalellisi gibi ağlayan bebeler şu anda yemin ediyorum uysal birer flipper yunusuna dönüştü. <laughs> Tövbe estağfurullah, yemin ediyorum şu anda dank etti. Filizcim, Filizcim galiba kendime meslek buldum şu anda.
Nasıl yani?
Bebelere ben bakacağım. Gerçekten bir dünya markası olduğumu hissettim. Bebeler konusunda çok hassasım ve başarılıyım. Diyorum ki bundan sonra ücreti mukabilinde bebelere ben bakayım. Sen yabancı değilsin. Sana indirim de uygularım. Ama bu Emirci'ye bakarken bunun anasından babasından parasını da alırım. Bunlar da çalışan beyaz yakalı insanlar bunların ikisi de.
Bir dakika, bir dakika. Kendi çocuklarımıza parayla bakmayı mı teklif ediyorsun?
Neyle bakacağız? Bakıcı neyle bakıyor? Parayla bakmıyor mu? Biz de normal parayla baktırıcıyız. Zaten baby face olduğum için ben bakabilirim. Baby face nedir? Bebek surat.
Bebe olmayacağım bebe. Baba olacağım baba. Önce gideceksin, iş bulacaksın, adam olacaksın.
Of, vice vice baby. Yemin ediyorum kamu spotu gibi kadına denk geldim. Şu halime bir bak Allah'ını seversen. Of, son kozumu oynuyorum. Çoluğumun çocuğumun rızkı için kızım 3-5 kuruş sakal atsınlar be ne olur.
Erol, yemin ediyorum bak sabah sabah şu oyuncak ayıyla darp ederim seni.
İnanırım. İnanırım.
Aşkım bak bakalım sıcaklığı iyi mi?
Aa, iyi iyi aşkım da çantamı gördün mü ya?
Gördüm. Çalışma odasında. Değil. Şeyde, yatak odasında, yatak odasında.
Tamam tamam o iyi o iyi.
Şeyde, oyuncak sepetinin yanında.
Tamam.
Hatırladım, tamam. Babacığım. Acıkmış mı benim oğlum? Evet, ılık sütümüz de geldi. Baban bunu sana kendi elleriyle hazırladı Emir.
Hadi Erol bak sen de giyin.
Hayatım ne giyineyim? Önemli olan dış görünüş değil ki. İnsanın içinde olacak kravat.
Kendine gelir misin yoksa ben seni kendine getireyim mi? İşe gidilmeyecek mi diyorum, hadi diyorum.
Kızım işe nasıl gideyim ben işe? Hani gitmiyordum şirkete. Şirketten muaftım ben. Gidilmeyecekti, çalışılmayacaktı şirkette.
Öyle mi?
Öyle, evet. Ailesinden falan yardım almayacak bundan sonra. Kendi ayakları üzerinde duracak, kendisi kazanacak.
Filizciğim kazanmak için önce işe gitmek lazım. Ben işe gidenlere bakıyorum. Genelde hepsinin işi var. Dışarıda ekseriyetle işe giden insanların işi var. Benim işim yok. Ben gizli işsizim. Ben toplumun yarayan kanasıyım şu anda.
Önce iş bulacaksın zaten.
Onu da mı biz buluyoruz?
Erol vallahi geliyor bak. Terlik geliyor bak.
Acaba eniştemin yanına mı uğrasan?
Aman kızım ne yapacağım sabah sabah köfteyi, daha kahvaltı etmemişim.
Ha yok, o yüzden demiyorum. Belki eniştem sana bir iş ayarlar diye dedim.
Köfteci de iş benim gibi bir insana. Ah!
Mı Erol? O zaman bebekler açlıktan ağlarken de puf puf yaparsın Erol.
Nasıl bebeklerimiz açlıktan ağzın çeksin. Açlık oyunları mı bu? Ne biçim konuşuyorsun? Şu anda idrak ettim ve kendime geldim. Ben de gideceğim, ben de çalışacağım çocuklarımın rızkı için.
Ay ay ay.
<laughs> Aha da Hülya hala geldi.
Günaydın benim güzellerim.
Hoş geldin halacığım.
Hoş bulduk canım.
Babama bakacak biri var mı?
Ay merak etme, merak etmeyin siz. Babanın seveni de nöbetçisi de çok. Ben Emir'cim için geldim değil mi, değil mi? Sizin daha fazla ihtiyacınız vardır diye düşündüm.
Olmaz mı halacığım? Şöyle takdim edeyim halacığım.
Neyse bizim çıkmamız gerekiyor. İyi günler, kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bakalım selametle Allah zihin açıklığı versin. Güzel güzel çalışın, dolarları, euroları kazanın da bu bebelere mama alalım. Ha? Kime diyorum? Sarı olan. Ha? Hiç.
Hakikaten hanimiş bizimkilerin babası? Neredeymiş babası? Niye buradaymış hala babası acaba?
Halamız gelmiş şu anda. Halamız gelmiş, iyi ki de gelmiş. Yemin ediyorum biz 3 tane bebelere balona anca bakıyorduk zaten.
Nasıl yani? Sizinkiler de mi burada? Yani hep mi buradalar?
Evet, artık bizimkiler de burada halacığım. Artık sabah 7'den akşam 7'ye kadar Dombalaklar Anaokulu olarak siz değerli sevenlerimizle hep birlikte burada olacağız. Salyalar, sümükler ve ağlamalar şeklinde. <laughs>
Yok yok, biz bir süre daha buradayız. Erol iş bulana kadar bir süre daha buradayız.
Filizciğim, hayatta işten daha önemli şeyler de var. Ne demiş ünlü düşünür Diego Armando Maradona?
Ne demiş?
Ne demiş kızım, ne bileyim, Arjantincem mi var benim? Arjantinli adam zaten diye anlaşılmayan bir eski futbolcu, veteran mı diyorlar?
Erol.
Of, göz devirerek yolluyor beni. Yemin ediyorum göz devirerek yolluyor. Aile içi şiddete maruz kalıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.